20 sene 20 senedir Recep
Sıkıntı yok diyoruz.
İlaç farkları ne oluyor?
Tayyipçiyim, yine Recep Tayyip.
Yine ömür boyu.
Evet.
Doktor bir ilaç yazıyor, ödemiyor sigorta. Biz gidip alıyoruz onu. Ya.
Sen hiç Avrupa'da bir hasta olup doktora falan gittin mi abla?
Benim görümcem 30 sene kaldı Avrupa'da.
Ha.
Doktor eve geliyordu.
Ha geliyor. Şimdi bir git bakalım ne vaziyette o Avrupa.
Eve geliyordu. Eve eve.
Ne vaziyette abi?
Git bir bak bakalım ne vaziyette.
Ya. Masonlar kaplamış devleti. Masonlar.
Abla nasıl düzeleceğiz peki?
Hı?
Nasıl düzeleceğiz?
Düzelemeyiz.
Neden abla bu hallerde bu cennet vatanı?
Ben bilmiyorum. Onu Tayyip Bey bilir.
Oy verdim Tayyip Bey'e.
Verdim, pişmanım.
Çok neden pişman olduk? Mültecilerden mi, ekonomik mi, sağlık mı?
Ben dul kadınım, kirada oturuyorum. Bana ne kömür veriyor, ne erzak veriyor. Hiçbir şey vermiyor, hiçbir şey. 10 tane hastalığım var. Eve gelip yazdılar, gene gelmediler. Üyeyim bak, gerçekten üyeyim. Ama vermem.
Sosyal devletiz diyor, veriyorlar diyor.
Hiçbirine vermeyeceğim, hiçbirine.
Veriyoruz diyor abla, peki veriyoruz diyor. Sosyal devletiz diyorlar.
Ne sosyal devlet nereden çıktı?
Yok yani veriyoruz, vatandaşa veriyoruz diyorlar başımızdakiler.
Allah'ım ne vermesi be oğlum. Büyük şehire müracaat ettim. Gene erzak yollamadılar bana. 10 tane hastalığım var. Bak korse var belimde. Bak şekerim sınırda. Böbrek kreatinim sınırda. Başka hastalıklarım var. Hangi birini sayayım sana? Ama gece gidip eskisi gibi randevu yazıyorsun 3'te 4'te. MR veriyor sana 2 ay sonra, 1,5 ay. Fizik tedaviyi 5 ay bekledim. Kollarım yırtık. Hangi birini anlatayım size? Kollarım yırtık. Ameliyat günü bekliyorum bir yıldır kolumdan.
Kime oy vereceğiz abla?
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Küs müyüz siyasetçilere?
Siyaseti çok severim. Gerçekten ama vermeyeceğim.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Vermek istemiyorum.